Gideceğim. Hayır, siz benden sonra bineceksiniz araçlarınıza.
Okay. Okey, ne kadar süre sonra binelim? Var mı bir?
dört saniye sonra.
dört saniye, tamamdır. Başka bir şey ister misin, yiyecek içecek?
Bakayım.
Aracına bırakabiliriz istiyorsan.
Peynir verebiliriz, evet.
Yok,
O çok kokuyor ya.
Size lazım olur birazdan.
No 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 ya yapma abi. Şaka mı yapıyorsun?
Sol yaptık, ardından yeniden sol Dorset Drive.
Ben buradan oyalayayım şimdi.
Anlaşıldı. Biz direkt kıyıdan yakın bir şekilde yüzerek geçiyoruz oraya.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Ali Baba hazır mısın? En sağa doğru koşuyoruz. üç, iki, bir çıkıyoruz.
Talha sen vurulacaksın oradan çıkınca.
Acil acil.
Bana ait. Anlaşıldı.
Aracın rengini sür telsizden sonra plakasını ve modelini üç yüz on birden göndersene. Aman
beş yüz kırk Heavy Bankası'nın önünde e, dört kapılı bir sultan var. Krem rengi, gri renk.
İyiyim Aydın, sağ ol, sen nasılsın? Aa, damlaya bak, her gün soyuyor, ne kadar güzel lan.
Soyuyor.
Siz içeride.
What the fuck?
İçeride.
Ne diyor sana?
İki rehine var. İki
Artık P D silahları böyle arkadaşlar. Masmavi. Yeni bir farklılık yapalım dedik.
iki artı iki bu.
Yani toplam içeride.
Sky çok teşekkür ederim beşinci hareket için. Sen değil mi kaptan söylüyorsun? Sen de aynı şekilde söylüyorsun.
Şefim galiba.
Arkadaşlar.
İçeri girelim.
Server'da skin satıyoruz. Anlaşıldı.
Yok vururum. Vururum.
Nasıl vuracağım? Göremiyoruz ki biz seni. Neredesin?
Aa, harbiden kendi başına mı soyuyor lan? Kendi başına mı soyuyorsun sen bu bankayı?
Yok arkadaşım içeride.
Nerede arkadaşın?
Hani ses versin.
Arka tarafta.
Hani?
Nerede arka tarafta? Göremiyoruz.
Ben de göremiyorum.
Görürsün birazdan, sabırsız herif bekle.
Ya. İçeri girip de görebiliriz şefim. Yani.
İçeri girip de görebiliriz, evet.
Evet.
Yok giremezsiniz, vururum.
Gaz bombası getirebilir.
Vururum.
<laughs> E, biz de buradan seni vururuz. Bu camlar mermi geçiriyor.
Yani rehineler ölmüş olur, sen bilirsin.
İstiyorsak atom bombası getirebilirmişiz. Racon da kesildi bankanın içerisinde bize.
Şefim yok mu? İkişer tane sallayalım içeriye.
<laughs>
Birazcık daha kaşınmaya devam ederseniz bir tane rehineyi vuracağım.
Bizi tehdit etmeye devam ederse senin için sonu kötü bitebilir. Güvenli çıkış istiyorsan polis memurlarını tehdit etmeyeceksin.
İçerideki bir rehinenin kılığına zarar verirsen buradan
biraz daha konuşmaya devam edersek ne yapacaksın?
Maviliği vuracağım birazcık daha konuşmaya devam ederseniz.
Allah
o zaman demek ki dışarı güvenli bir şekilde çıkış yapmak istemiyorsun.
Burada yapacak tek bir kişi var, o da benim.
Gamze Acun.
Öyle mi?
Allah Allah.
Dinlemedeyiz.
Şahsı kaybettiğiniz yerden bir yıl ihbar geldi. Bakın istiyorsanız.
Anlaşıldı, kontrol edeceğiz.
Oranın yakınlarında daha doğrusu.
Kapının önünde durmayın yoksa rehineyi vuracağım. Çekilin şu kapının önünden.
Şefim. Allah Allah.
Evet.
Nerede durmamızı bekliyorsun tam olarak?
Çekilin kapının önünden. Kenarlarda durun. Problem mi var kenarlarda?
Evet var.
Ne gibi bir problem var tam olarak?
Abi içeri direkt girerdik de neyse.
Seni göremiyorum.
Beni görmene gerek yok.
Ona bırak da biz karar verelim ya. Burada polis olan biziz, sen değilsin.
Seninle herhangi bir şekilde konuşmaya
Buradaki rehinelerin güvenliğini sağlamaktan sorumlu olan en üst rütbe benim. Güzel kardeşim. Kiminle konuştuğuna dikkat et.
Konuşuyorum, sus.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bak red.
Ne dedin sen bana?
Aa dur yok savaş şey
Neden neden mavi tekstür bug'ı var?
Evet, şimdi dediklerimi harfiyen yerine getireceksiniz.
Var mı içerisinde var
Olumlu.
Anladınız mı?
Şahıs çatıdan düşmüş.
Polis memurları duydunuz mu beni?
Yok yok öyle sanmam.
Bu mavinin kafası yerle birleşir. Anladınız mı?
Sakin ol. Herhangi bir şekilde zarar verme sakın.
Sakin ol. Sakın rehineye bir şey yapma.
Tamam.
Arkadaşlar skin satıyoruz.
Dinleyin.
Skin satıyoruz. İsteyen varsa beş yüz lira yapıyorsa.
Mavili için helikopter istemiyoruz.
Ha.
Bu siyahlı güzel arkadaşımız için de güvenli çıkış istiyoruz. Anladınız mı?
Anladık.
Okey tamam.
Anladıysanız tamam deyin. Tamam mı?
Anladık.
Anladık.
Tamam mı?
O zaman dışarı çıkarken ne yapalım sana bir de onu da söyle bize.
Mı? Tamam, ben dışarı çıkarken bana silah doğrultmayacaksınız.
Heh, tamam. Onun dışında binelim mi biz araçlarımıza?
Aracıma bineceğim. Aracıma bineceğim ve burada çekip gideceğim. Hayır, siz benden sonra bineceksiniz araçlarınıza.
Okey. Okey. Ne kadar süre sonra binelim? Var mı bir?
dört saniye sonra.
dört saniye tamamdır. Başka bir şey ister misin? Yiyecek içecek?
Bakayım.
Peynir
Aracına bırakabiliriz istiyorsan.
Peynir verebiliriz evet.
O çok kokuyor ya.
Size lazım olur birazdan.
Var mı aracın içerisinde bir şeyler koyalım istiyorsan? Çelik yeleğin falan yoksa.
Yok yok, her şeyim var ya.
iPad falan ister misin?
Anlaşıldı, tamamdır. Anlaşıldı.
M dört verebilirim.
iPad alırım verirsen.
M dört verebilirim.
M dört de alabilirim. Ama yer mi?
Seni şef yapalım departmana, gel at.
Büyük ihtimal sizin şefinizden daha iyi bir şef olurum. O yüzden problem yok.
Doğru konuş Doğukan Doğar'la.
Doğru konuş.
Seçilmiş bir adamı.
Olduğunu beni ilgilendirmez.
Evet, evet, isteklerini
Kazıyarak geldi istediği noktaya.
Sen fare olabilirsin ama o panter, anladın mı?
Tamam, susun artık, çok fazla konuştunuz.
Sinirlendirmeyin.
Rehineler, isimlerinizi söylediniz mi? Nasıl yani? İsimlerinizi söyleyin de siz terslik olursa son görecek insanlar bunlar olacak. Söyleyin isimlerinizi. Söyle lan.
Bug abi şu an, texture bug'ı.
Sen
Ama bu skinleri satmanın vakti geldi ya.
Bak, duydunuz mu isim?
Günaydın ve Deniz. Sakin olun.
Eğer ki ters bir hareket yaparsa bu isimlere mezar
Çıkarız buradan.
Bir şey ihtiyacınız var mı arkadaşlar?
açtırabilirsiniz.
Herhangi bir zarar varlar mı?
Daha yeni soruyorlar ya.
Biz çıkmak istiyoruz. Hazır mısınız? Beceriksiz herifler. Ha?
İtersen birinci araç olacaksın ya, sen geç istiyorsan şimdi aracı.
Biz biz alırız.
Size diyorum,
Ben Reyne'yi alırsam çok daha iyi olur.
Okey, biz o zaman geçiyoruz aracımıza.
Arkadaşlar rehineler
Mustang kim?
İlter şefim.
Anlaşıldı.
Kalk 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 kalk.
O zaman Charger'la mı kovalıyorum?
Erzin şefim, birinci araç siz misiniz?
Olumlu deneyebilirim. Sonrasında en kötü Mustang alır.
Vezne soyguncuları çıkış yaptı. Eastbourne Way batı yönünde ilerliyoruz.
No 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 ya yapma abi. Şaka mı yapıyorsun?
Sol yaptık, ardından yeniden sol Dorset Drive doğu.
Aa.
Sağ Palomino Avenue güney.
Adam brake check yaptı ya.
yeniden Sol Vespucci Bulvarı.
Oğlum bu araç ne olmuş amına koyayım?
Sağ Clay Avenue batı. Düzeltiyorum, güney. Sol Adams Apple doğu.
Oğlum bu araç böyle şey olmuyordu ki.
Sağ altı Street güney.
Dur.
Ardından sol Innocence Bulvarı doğu.
Kaya ona teşekkür ederim. Üçüncü aylıktan için hoş geldin.
Sağ Dutch London Street güney.
Oğlum ben bunda kovalamacı yaparken yaşamıyordum ki böyle bir şey.
Yeniden sağ Chum Street batı.
Mustang'e geçeyim o zaman. Dur.
Yasar ilk başta dört kişiymiş, sonra ayrılmışlar, bilginiz olsun.
Anlaşıldı. Şu anda bu kargo yerine doğru ilerliyoruz.
Ben aracımı değiştirip tekrardan katılacağım kovalamacı.
beş kırk biraz mesafe var aramızda. Savaş komiserim, haberiniz olsun.
Ben de konuma geldim. En soldaki tarafa geçiyorum konuşmak için. Bana doğru yaklaşabilir misiniz birazdan?
Ee,
Burada kaldık lan.
Şimdi yarrağı yedik işte.
Sudan sudan girmeye ne diyorsunuz?
Olabilir, zaten buradan diğer tarafa geçmek için önlerinden koşmamız lazım. Çünkü bu duvardan atlayamayız karşıya doğru.
Dur bakayım. Sağ taraf ne durumda?
dört yüz altı şu anda çok ağır yaralıyoruz kuzeybatı tarafında.
Anlaşıldı. Biz e, onlara sudan direkt yaklaşmaya çalışacağız ama önden kaçabilirler mi?
Olumsuz, kırmızı raidine görüşlerimiz var fakat bu e, sultan, geldikleri sultanı göremeyiz buradan.
Anlaşıldı. Girişe o zaman spike atabilir miyiz? Ne olur ne olmaz atabilecek biri var mı yoksa e, direkt vurabilirler mi bize?
Şefim çok görebilirler orayı ya direkt olarak.
Buranın merdiveni nerede biliyor musunuz? Onları arkalayabileceğimiz merdiven.
Ee, arkalı bir önde biliyorum, bir de diğer tarafta zıplanarak çıkabiliyor.
Görebilirler mi bizi peki?
Ha, önden koşarsak evet görürler. Tek sudan gidebiliriz.
İşte yo yo sudan e, yukarı çıktığımız yerde görebilecekleri açılar var mı?
Onu, Şuradan bakalım. Valla buradan göremeyebilirler şefim. Şu tarafta merdiven varsa.
En sol uca doğru mu gidiyoruz şu an?
Evet.
Okey, gidelim. O zaman kıyıdan yüzmemiz lazım. Yani dibinden yüzmemiz lazım. Gel. Kenan sen de gelsene bize doğru ya da istiyorsan sen orada kal. Biz e, şeyle beraber geçelim, Talha'yla.
Ben buradan oyalayayım şimdi.
Anlaşıldı. Biz direkt kıyıdan yakın bir şekilde yüzerek geçiyoruz oraya.
Anlaşıldı.
Biz en sol taraftan yüzmeye başladık, bilginiz olsun.
Şefim burada bir merdiven var. Direkt onların çıktığı merdivene yakın yer burası.
Daha ileri, daha ileriye çıkmamız lazım. Daha ilerisi yok mu?
Bilmiyorum yani gördüklerimi söylüyorum şu an olabilir belki.
Okey.
R P'de burada var.
Abi SWAT olsa tam SWAT'lık bir yer.
En köşede var mı onu bilmiyorum.
Bu çıkış da sakat bence.
Bir köşeye bakayım ya. Var şefim, uçta bir tane daha var en son.
Bir uca daha bakalım, bir uca daha. Burası, buradan çıkalım mı diyorsun?
Burada var şefim. Tam arkalarında.
Bekle sen Talha, bekle, bekle. Talha, buradan mı çıkalım sence?
Buradan çıkabilirsin, tam arkasını çıkıyor. Diğer tarafta bir yerine çıkıyor.
Tamam, okey, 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 bekleyin.
Ama şu an şöyle bir sıkıntı var şefim.
Telsizler su geçirmiyor.
Tek eğer onu fark ederlerse üstüne gidebilirler onun.
Yok. Anlamadım.
Kenan önde tek kaldı. Eğer onu fark ederlerse üstüne gidebilirler onun biraz.
Yok, zaten onlara ateş açtıracağız. Buradan biz çıkmaya çalışırken.
dört yüz altı şefim.
Ee, dinlemedeyiz.
Ee, biz bu sağ tarafına, yani sizin yüzdüğünüz tarafa bayağı açık bir şekilde duruyoruz uzun bir süredir. Fakat hiç kimse oradan kalkıp bize sıkmadı. Yani ya orada biri bekliyor, cidden yatıyor ya da hiç kimse yok, haberiniz olsun.
Anlaşıldı. Zaten siz ateş açmaya başladığınızda biz giriş yapmaya çalışacağız Talha ile beraber. Direkt diplerine girmeye çalışacağız.
Anlaşıldı şefim.
Oğlum kimler var bu soygunda? What the fuck? Olur ne? Abi Mio sallamayın insanlara ya, boşverin. Güzel değil mi kombin bu arada? Tam vigil kombini değil mi? Ah dalış tüpü olsa var ya çok güzel olurdu ya. Şuraya böyle SWAT kıyafetleriyle falan girdiğimizi düşünsene. Ee, dur bakalım şimdi. Kaç polisiz? Bir dakika, bizim desteğe ihtiyacımız var.
beş. Bölgede beş.
Ee, herhangi desteğe gelebilecek bir polis memuru var mı?
iki ben müsaitim, gelebilirim.
Anlaşıldı. Sen de gelebilir misin? Kenan'ın direkt yanına doğru geçebilirsen.
Anlaşıldı, intikal ediyor.
dört yüz altı sağ tarafta birisi var şu anda, haberiniz olsun şefim.
Anlaşıldı.
Bu taraftan bir merdiven var mı? Yukarıya çıkan pek emin değilim şefim ona.
Yani kuzey tarafındaki şahıslar bana doğru bakıyorlar.
Ee, direkt dibinden o konteynerlerin oradan çıkarız büyük ihtimal çıkarsak.
Anladım.
En kötü zaten en diplerine girersek gerisi kolay. yedi yirmi dört bizi arayacaklar çünkü. Bir tarafa da polisi dikeriz, oradan gireriz zaten.
Peki şefim.
Şen Bey sevgilim oldu, senin gibi aşk adamı olduk. Hadi bakalım. Mutlu mesut olun hep. Volkan Kara çok teşekkür ederim şöyle abonelik hediye ettiğin için.
dört yüz altı biz konum değiştiriyoruz, arada kalacağız böyle.
Anlaşıldı. Halil Boy ne zaman gelirsin?
İki dakika gördüm şef.
Hmm, onlar da ön tarafa gitti şefim. Arkada şu an bir tek biz kaldık. Kenan'ın yanına geçtiler galiba.
Halil İbo geldikten sonra savaş tekrardan o konuma hızlıca geçebilir misiniz biz size dediğimizde?
Anlaşıldı. Arabamızı tamir edelim, geçeriz.
Anlaşıldı. Okey, sorun yok. Biz direkt en arkadan binanın dibine girmeye çalışacağız çünkü.
Anlaşıldı şefim.
Hatta istiyorsanız şey de yapabiliriz. Ee, bütün ekipler direkt binanın altına doğru inebilir. Ama e, açılarını bilmiyoruz, o da var. Yani hepimiz direkt binanın altında toplanabiliriz istiyorsanız. Pingi geçtim.
Ben binanın altından araç sürdüğümde göremiyorlardı. Fakat şey yapabilirler şefim. Mesela biz ortadaysak en sağdaki veya en soldaki çatı kenarından görebilir.
İşte zaten biz en arkadan oraya gideceğiz. Farklı farklı yerleri paylaştırırız. Yani güney tarafını almaya çalışacağız biz. Güney ve aynı zamanda kuzey tarafı. Şey pardon, e, doğu tarafı.
Anlaşıldı.
üç yüz on iki Kenan telsiz kodun kaçtı?
beş yüz kırk.
Umarım görmediğimiz açıdan Raiden'a binmezler.
Çok zor, çok zor. Yani vururlar diye tahmin ediyorum. Girişe istiyorsanız bir spike koyabilirsiniz, ne olur ne olmaz. Hazır mısın Ali Baba?
Ben. Şu an girişe.
e, koy. Yani vurulmayacağına inanıyorsan koyabilirsin.
Şu an koyabilirim.
Koy o zaman, tamam.
Şu an ön tarafa bakanları meşgul edebiliriz.
Ee, Halil İbo koysun, ondan sonrasında geçiş yapıyoruz.
Koydum şefim.
Ya Halil. Şey, e, biz Talha ile beraber yaklaşmaya başlıyoruz şimdi.
Şefim biraz yavaş yaklaşır mısınız? Hiç mermim yok, onları da.
Tamamdır, beklemedeyiz.
De giremez.
Sorun yok zaten, direkt şey yapacağız.
Anlaşıldı. Kenan'ın yanında şu an.
Ee, aslında bir şey değil mi?
Halil İbo'nun arabasına bin.
Ya da neyse, tam tam boş ver. Okey, sorun yok. Hazır mısınız? Çıkıyoruz. Savaş, çıkalım mı?
Ee, şefim biz hazırız, araçla geçebiliriz. Bir dakika, E, Halil İbo'yla aynı anda geçmeye başlayacağız şimdi.
Tamamdır, çıkıyoruz. Tamamdır. Çıkalım mı biz yavaştan?
Ee, bekleyin, Halil İbo arabasını düzeltiyor şefim.
Tamam, sen bana söylersin. Çıkıyoruz.
Şefim tam direkt e, şu an Halil İbo arabasını tamir ediyor şefim. Tam direkt şeye mi girelim?
Biz şu an altına girdik.
Girelim,
Evet, istiyorsanız diplerine girin ama çatıdan vurulmayacağınızı düşündüğünüz bir dipe geçin.
Anlaşıldı, şu an ilerliyoruz.
Biz de aynı şekilde öyle yapalım şefim.
Siz ayrı dışarıda kalın Kenan'la.
Okey, anlaşıldı.
Tamam, biz güvenli bir şekilde alta geçtik. Önce tırın oradan mı çıkalım yukarı? Merdivenden çıkalım bence.
Evet, merdiven. Aa, şeyler de karşımıza galiba, savaş
dört yüz altı tam karşınızdayız şu anda. Spike'a girişe koyduğu için bizim aracın tekerler gitti.
Okey okey, sorun yok.
Lebo dikkat et. İki kişi sana bakıyor.
Bize bakıyor olabilirler eğer savaş komiserleri gördülerse alta girdi.
İstiyorsanız aynı anda bu e, tırların üstüne çıkmaya çalışalım, dorselerin üzerine. Ne diyorsunuz?
Oradan çıkış yapabilir miyiz ki yukarıya şefim?
Bilmiyorum, bir bakalım mı?
Bir ufak deneme yapalım istiyorsanız.
Okay.
Ben çıkamıyorum ama dorsaya.
Lebo iyi misin?
Lan yandan çıkılmıyor mu?
Çıkmayı denedim de çıkamadım.
Öbür taraftan savaş çıkabiliyor musunuz hiç?
Öbür taraf dediğiniz e, bizim geldiğimiz yön.
Evet, o civardan herhangi bir yerden.
Olumsuz, sadece bu şahısların olduğu merdivenden çıkabiliriz. Oraya da bir kişi bakıyor en az.
Aa, herhangi bir şekilde buranın yarına araç çekip e, direkt üzerinden bir yere çıkabilir miyiz?
Deneyebiliriz şefim. Ya buraya, tam buraya getirsek bile arabayı.
Buraya değil, daha farklı bir yerden çıkabilir misiniz sizce?
Şefim, üstü,
bir tane kamyon aslında getirebilsek.
Bir tane
buranın şunun üstüne, dorsenin üstüne çıkıp bu çatıya çıksak bile o çatıdan büyük çatıya çıkabilecek miyiz?
evet.
O mesafe de önemli.
Bakıp lazım. Hallibo, bizim olduğumuz konumu görebiliyor musun? Yani e, biz direkt denize yakınız ya.
Onlar şefim,
Aa, yok mu
şefim, sol taraftaysanız Göremiyorum.
yok.
okay.
Yok, Onlar sağ, en sağ tarafta, çok tersteler.
Valla sen orada kalsana, biz bir üç kişi başka bir yere bakalım.
Bekliyorum. Bizim araba var da tekerleri patlak, onu tamir edebiliriz.
Ee, ederken vurulur musunuz peki?
İhtimal var. Ya çok gelirken vuramadılar aslında durduğumuz yerde ama.
hmm.
İki şahıs da bu yukarı çıkılan merdivenin o tarafta şefim.
Yok, oradan yukarı çıkamayız gibi duruyor. Buradan çıkmaya çalışalım mı?
Şefim ön tarafta iki kişi var.
Biziz. Şu an post-up'taki.
Yok, olumsuz. Yani üstünüzde iki kişi var.
Bu Yok. Tam merdivenin o tarafta. Çıkılan merdivenin üstünde hemen.
Hemen olduğum yerde mi?
Olumlu, olumlu. Tam üstünüze. Biraz daha sağınıza kalıyor aslında. Şu an bize sıkıyor. Ama
Dikkati çekin, çekin üstümüze çekin.
Yani biz birini çekebiliyoruz ama diğeri hiçbir türlü bize bakmıyor.
Benim olduğum konumu görebiliyor musun, Sultan'ın olduğu nokta?
Olumlu, Olumlu.
Tamam, benim olduğum yerde dibimde adamlar mı var?
Yani biraz sağınıza kalıyor. Dibinizde var mı bilmiyorum.
Peki ben yukarı çıksam beni koruyabilir misiniz?
Şefim çok sadece kafasını görebiliyorsun aslında, sıkıntı yani.
Ee, aracımızı tamir ettik, şu an mobiliz.
üç yüz otuz bir benim olduğum konumdan sizin aracınızı sıkıyorlar. İki kişi var üstünde şu an.
Olumlu, iki kişi
Şefim biri merdiveni tutuyor olabilir çünkü bayağıdır göstermiyor bize.
Oğlum yani iki şahıs da sadece kafaları gözüküyor şefim.
Bu helikopter direkt bunun çözümü de.
Allah iyi misin?
Ah, iyiyim.
Yukarı çıkabildim.
Direkt limanın oradaki yerden sıkabiliyor musunuz? Var mı açınız hiç?
Şimdi şu an size daha net bilgi verebileceğim bir yere gideceğim. Bunun binanın çatısına çıktım.
Şahıslardan bir tanesi bizim daha önce olduğumuz konumdan bize bakıyor sağ taraftan.
Tam talanın üstünde iki kişi şu anda Hala.
Dinlemedeyim.
Sultanın üstüne çıktığınızda bir tepe daha olacak. O tepenin arkasında iki klima var. İki klimanın arkasında iki şahıs.
Yani ben kısacası oraya güvenli bir şekilde hızlıca girip çıkabilir miyim?
Olumsuz çünkü altlarında kalacaksınız ya. Direkt vurabilirler sizi.
Sultan tekerleğini alıp görebileceğimiz bir yere geçip aracın binmesini beklesek. E onun yerine üç tane helikopter kaldırın vuralım. Daha mantıklı değil mi? Bu kadar kazanmak istiyorsak zaten onu da yapabiliriz.
Sağ taraftan merdiven var mı şimdi?
En sağ arkada var evet.
Önde olsaydı sağ tarafta kimse odaklanmıyor diyecektim.
Abi helikoptere gerek yok. Adamlar dün nasıl helikopter kaldırmadan çatıştıysa biz de aynısını yapmaya çalışacağız işte. Savaş, biz sence o baktığın yerden aynı anda Talha ile çıksak bir şey yapabilir miyiz sence tam o mermisini doldururken?
Ee, şefim şöyle iki kişi oldukları için biri mermiyi doldursa bile hani siz merdivenden çıkarken siz gafil avlanıyor.
Direkt iki kişiler mi orada?
Yok yok şu an tam bizim olduğumuz konumda Talha'nın üstünde iki kişi var. İkisi de tam merdivenin üstünde bir de şefim.
Okey okey anladım.
Şu an şöyle bir şey yapabilirsiniz şefim. Sultan'ı oradan belki ben sizi koruyabilirim ama çok riskli.
Üç tane merdiven var değil mi? İki değil.
Ön tarafta bir tane var. Talha'nın olduğu var. Bir de bu e, Hallibo'ların kaldığı tarafın dümdüz gidince o taraflarda da bir merdiven olması gerek şefim.
Sol tarafta.
Yani aynı anda iki tane merdiveni siz denerken ben üçüncüyü de deneyebilirim belki, bilmiyorum ama.
Komiserim iki yok mu diyor? Ben iki vardı diye hatırlıyorum.
Üç, üç olması lazım.
Talha'nın çıktığı bir de bunların ilk çıktığı var. Bir tane daha var mıydı ya? Bir tane daha var diye hatırlıyorum ben.
Bakıyorum bakıyorum. Üç vardı ya galiba. İki değil. İki mi? Dur bakayım. Burada yok muydu bu civarda bir tane? Hmm, yokmuş. İki varmış direkt. Hmm. De burada işte.
Aşağıya düştü galiba biri Talha.
Olumsuz olumsuz, ben öyle sandım.
Ha, anlaşıldı.
Kenan istiyorsan yukarı çıkmayı derim.
Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Sultanım orada mı? Şefim direkt sağa doğru kuşlarsa rahat olursunuz.
Ee, Talha, Savaş, bir şey yapma şansınız var mı?
Şefim bana odaklanıyor şu an.
Evet, beni görür ama çıkarsam. Benim buraya bir, birinin daha gelmesi lazım.
Anlaşıldı. Bizden biri mi gelsin yoksa biz burada dikkat dağıtmaya devam edelim?
Ee, Halil İbo veya Kenan ikinizden biri gelebilir. Ama göstermeden.
Ben ben girebilirim şefim.
Neyse, teşekkür ederim. Beşinci noktanın için hoş geldin. Talha, biz girmeye başladığımızda senin de bir hareket yapman lazım, bir gün olsun.
Sen
Anlaşıldı şefim.
Biraz bekleyin şefim.
üç yüz otuz bir savaş komiserim bu yirmi yazan yerin tam üstündeler değil mi?
Anlaşılmadı Talha, bir daha söyleyebilir misin?
Bu yirmi numaralı garajın tam üstündeler değil mi?
Şefim solunuzda da bir şahıs var.
Olumlu, tam oradalar.
Bilginiz olsun.
Ama şu an kendilerini açık etmiyorlar yani bilmiyoruz. Belki diğer tarafa toplanmış bile olabilirler.
Altınızdayım şefim.
Talha, sizin taraftan bir şey yapmaya başlayabilir misiniz?
Anlaşıldı. Savaş komiserim isterseniz arabayla buraya doğru gelin.
Abi şunun bir tık üzerine çıksam.
Ben de o sırada merdivenden çıkmayı deneyeyim.
Şu an ee, zırhımı değiştiriyorum, geliyorum.
Halil İbo dib dibime yaklaşma yeter. Dibime yaklaşma.
Anlaşıldı.
Yakınınızda biri var şefim, dikkat edin.
Anlaşıldı.
Direkt değiştiriyorum.
Tam üstümüzde, tam üstümüzde şu an tekrardan.
Şefim direkt sağa doğru koşacağım ben çıkınca.
Talha e, ve Savaş, bir şey yapmaya başlayabilir misin sizin taraftan daha hızlı bir şekilde?
Anlaşıldı şefim.
Halil İbo, hazır mısın?
Merdivenler
En sağa doğru koşuyoruz.
Hazırım.
üç, iki, bir çıkıyoruz.
Hazırım.
Talha sen vurulacaksın oradan çıkınca.
Acil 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 çıkmaya başlayın, biz konum aldık.
Şefim tam bakıyor. Çık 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 çık.
Halibo, Halibo geriye doğru gidiyoruz. Tamam kal orada Halibo, kal orada sen.
Şefim ben güvendeyim şu an.
Halibo çık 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 çık.
Bir kişi Bir kişi daha yaralı, iki kişi yaralı bulundum ben.
Şu an olduğum yere yardım edin.
Koşuyorum.
Halibo koru beni. Beklemede kal Halibo.
üç yüz bir şefim geliyorum arkasından bekle.
Türk yardımcım, merdivenden çıkayım yukarı.
Çık çık çık.
İki şahıs etkisiz halde.
Etkisi. Dur bakalım. Ne durumdayız?
İyiyiz
üç otuz bir savaş ve komiser yaralandı.
E M S çağırabilir misiniz bölge?
Telsizden geçiyorum.
Yaralıları bir yere topluyorum.
İdil Savaş iyi misiniz?
İyiyiz şefim.
Size ne oldu tam?
Ha?
Size ne oldu tam? Size mi odaklandılar?
Ha, biz işte, iki
İki kişiler şefim, biri burada, biri burada.
İkisini de etkisiz hale getirdik ama bizden de kayıplar oldu bu süreçte.
Evet, bizim orada da çok şeydi. Böyle bir ne olduğunu şey yapama anlayamadık ama siz bayağı dikkatini dağıttınız biz girdiğimizde.
Direkt iki kişi zaten buradaydı, diğerlerini bilmiyorum.
Evet, bizim bizim oradaydı geriye kalan iki, iki taraf bizim oraya bakıyordu. İkisi de direkt o şeyin oradaydı, klimanın oradaydı.
Şefim iyi misiniz? Komiserim iyi misiniz?
Ben...
Ne yapıyorsun?
Omzuma mermiler geldi.
Memurum iyi misiniz?
Ayıcığımda kaldı.
Ege Ertan çok teşekkür ederim. Twitch Prime'e abone olduğu için hoş geldin. Kaleb çok teşekkür ederim. Bize dördüncü ayın için hoş geldin.
E M S birimi yok sanırım.
Ee, anladım.
Ee, zırhı nasıl şefim,
O zaman aracı yapalım.
Size biraz işlemiş.
Şefim yaralıları aşağı indir.
Hareket. Ee, evet aşağı indirim yapacak bir şey yok o zaman. Ee, Halibo spike'ları kaldırdın mı? Halibo spike'ları kaldırdın mı?
Olumsuz.
Tamam,
Kaldırmaya geçiyorum.
İlk polis memurlarını indirsene Kenan, sen onlara ben suçluyorum. Bilinçleri açık mı? Baktınız mı nabızlarına? Beni duyabiliyor musun ileri aşağısı? Anlaşıldı. Dayan bakalım. Sağ sağ götürüyor seni. Anladım tamam. <laughs> Böyle. Araçlarımız Allah'a şükür beş kişilik. Sığdırabiliriz hepsini. Ayakası sömüremiyoruz değil mi? Arkadaşlar Allah aşkına. Açık mı benim bilinci?
Ben merdivene sığmıyorum ya.
Spike'lar kaldırıldı.
Savaşta şey nasıl vuruldu acaba? Onlar onların galiba daha iyiydi şeyi. Yani illegallerin e, oradaki spotu daha iyiydi galiba. Alibo sen buradaki şahısları aldın mı ilk girdiğimiz yerdeki?
Olumlu. Aşağıdalar şu an.
Anlaşıldı. Sen bir kişi misin? Tak. Sen uzman mısın? Tak. Sen kimsin? Tak. What the fuck?